I hope you're gonna wait it out for me, 'cause I'm backing up to where I used to be. I won't stand for you being lazy.
Volume 27. Bizlere takılın arkadaşlar. Acayip güzel klipler yolda. Murat abi hazır mısın?
Süper.
Arkadaşlar harika. Ben memnunum. 4 aylık bir otelmiş burası. 4 ay önce açılış yapmış. Süper. Tertemiz.
I hope you're gonna
Ben gerçekten acayip yoruldum. Düğünü çektim. Yüzüm gözüm kızardı. Ben yatıyorum. Sonra görüşürüz inşallah.
be. I won't stand for you being lazy.
Ben uykumu aldım. Biraz uyudum. Sen uyuyabildin mi Murat abi?
Ben çok güzel uyudum.
Memnun musun odandan?
Harika. Otel de çok güzel. Tertemiz.
Evet arkadaşlar, şu an İstanbul'un kaldırımlarında yürüyorum. Baktım arkadan bir ses geliyor. Bir döndüm. Arkadaş araba <laughs> kaldırımdan geliyor. Bir de kornaya basıyor. Aç oğlum yolu, geçeceğiz diyor.
Arabayı itekleyelim ya.
Evet arkadaşlar, İstanbul Volume 27. Aynı yerden devam ediyoruz.
Çok güzel. Güzel.
Hesap 50 lira Burhan amca. Baba yiyelim ya. Vallahi ya. Böyle reklam yapıyoruz.
Abi yedin yedin camdan bak para istiyorlar. Dükkanınızı çekerim. Pazar gece 10.
Şu anda neredeyiz? Müzisyenlerin takıldığı caddedeyiz. Yani demek istiyorum ki burada saz, org, nargileler. Yani aktif bir cadde. Çok güzel yer.
Bu Galata Kulesi'ni kaç kere çektim bugüne kadar? Kaç tane fotoğrafım var?
<laughs> Vallahi doğru söylüyorsun. Nerede sen haklısın. Biz başka yeri bilmiyoruz herhalde. Bir taksici tesadüf geldi. Dedi ki abi dedi siz dedi başka yeri bilmiyor musunuz dedi ya. Hep aynı yerlere geliyorsunuz.